Ulan be iyice de fakirleştik ya. <laughs> Oğlum ağlayacağım ya. Neyse hemen şöyle gideyim bakayım. Aha dükkanda şeyler var lan, müşteriler var. Yes be, işte bu. Evet evet, en azından bunlardan güzel bir şekilde para alırım. Evet arkadaşlar, video geçmeden önce şu anda video like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, şu anda video beğenip kanalda abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah video beğenip kanala abone olanların annesi babası ölümsüz olur diyorum arkadaşlar. Son günlerde dualarım kabul oluyor arkadaşlar. Sizler de video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar e, video beğenin ve kanala da abone olmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar bir inelim bakalım. Aha arkadaşlar müşteriler gelmiş dükkana. Şöyle bir geçeyim bakayım arkadaşlar bugün de kim var? Sana arkadaşlar klasik müşteriler. Aha arkadaşlar troll gelmiş. Trollün kuzeni gelmiş. Lan trollün kuzeni ne yapıyorsun? Arkadaşlar bir de hacker gelmiş. Hoş geldiniz lan. Evet troll ne istiyorsun söyle bakayım. Arkadaşlar bu arada troll sadece hani konuşmuyor arkadaşlar, sadece gülüyor ve arkadaşlar inanılmaz mutlu bir adam ya arkadaşlar. Ben bu trollü harbiden çok seviyorum. Troll evet ne istiyorsun söyle bakayım. <laughs> Arkadaşlar troll bir tane testere istiyormuş. Ne yapacaksın sen troll testereyi? Tamam troll testere veririm sana. Başka ne istiyorsun söyle bakayım. <laughs> Ha anladım troll, anladım, tamam arkadaşlar. Bir tane patlayıcı istiyormuş ulan var ya sana aldığı için. Arkadaşlar trole bütün her şey arkadaşlar, bu dükkandaki gördüğünüz troll malzemelerinin hepsi bedava arkadaşlar. Ama şu an çünkü bu dünyanın en güzel trolü arkadaşlar. Şöyle hadi bakalım geçeyim arkadaşlar, gizli depo bakayım lan, bakmayın lan buraya. Arkadaşlar şöyle bakacağım, bir tane patlayıcı istedi, tamam mı? Bir tane arkadaşlar patlayıcı verelim. Ondan sonra ne istedi? Ondan sonra bir tane testere istedi arkadaşlar. Şöyle testereye bakın. Vom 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 arkadaşlar bu testere de efsane. Neyse hemen arkadaşlar şu testereyi de verelim. Ondan sonra arkadaşlar bir tane de gözlük istedi arkadaşlar, herhalde tanınıyor falan dışarıda. Troll ya arkadaşlar, manyak adam. Al bakayım troll. Şunları al. Evet arkadaşlar şunları da trolle verelim. Troll senin bu dükkana para vermene gerek yok. Önemli değil, önemli değil. Hadi bakalım görüşürüz arkadaşlar. Şu adama bakın ya, inanılmaz çok tatlı ya. Neyse hacker sen ne istiyorsun söyle bakayım. Ee, ben bir tane şey istiyordum ya, arkandaki şu elektrik fens var ya, onu istiyordum. Bir de bir tane de bulut iksiri istiyorum. Ha tamam anlaşıldı, hemen seninkini de vereyim arkadaşlar. Şuna şunu istiyor. Hadi bakayım arkadaşlar, hızlı hızlı şunları vereyim. Al bakayım, al bakayım şunu da. Şöyle hadi bakayım, görüşürüz hacker. İyi bari arkadaşlar, vallahi bugün de bir şey kazandık, on bir T L kazandık. Tüm müşteriler arkadaşlar şey yaptık. Bakayım daha fazla müşteri falan var mı? Tamam arkadaşlar biri yok, o zaman ben de ne yapayım arkadaşlar? Abi çok fakirleştim arkadaşlar. Bugün mesela on bir T L'lik satış yaptım. Normalde arkadaşlar günlük iki yüz T L kazanmam lazım. Allah kahretsin ya arkadaşlar. Sizler de abone olun ve videoyu like atın arkadaşlar. Bana da destek olursunuz. Ne yapacağım arkadaşlar vallahi bilmiyorum. Aha arkadaşlar şurada zengin Enes Batur var arkadaşlar. Aslında onları isteyebilirim bilmiyorum ama Arkadaşlar ama oradaki Enes Batur kötü Enes Batur, ne yapsam bilmiyorum ki. Abi arkadaşlar artık ne yapacağız? İneklerimi mineklerimi öldüreceğim. Onların arkadaşlar etlerini satmak zorunda kalacağım. Allah kahretsin ya. Oğlum bunu bile arkadaşlar zorladılar artık, ne diyeyim yani. on bir T L'yi şöyle bırakayım. Kılıcı alayım, Allah kahretsin. Arkadaşlar şu Enes Batur'un acaba para mı istesem arkadaşlar? Şunlarla uğraştıktan sonra gideceğim para isteyeceğim çünkü çok fakirim. <laughs> Oğlum var ya fakirim. Şunu da yaptırmak satan var ya, bir yılımı aldı. Abi harbiden çok fakirleştim ya bu aralar. Şöyle gideyim bakayım. Biraz tavuk eti falan satarım. Anca öyle paramı falan kazanırım. Öl bakayım sen de, öl bakayım. Yapmak istemiyorum ama maalesef ya yapmak zorundayım. dört tane tavuk eti aslında yeter. Şöyle hop dört tane yeter aynen. Biraz da bize buğday lazım. Şunu da alayım bakayım. Tamam. Biraz bize buğday lazım. Bunları çiftleştireyim ben. Hemen arkadaşlar gizli kasama gideyim şöyle. Hop şuradan şunu kırayım. Şuradan da şunu açayım bakayım. Tamam değer. Şöyle gizli kasamı açtım. Buğday alayım bir de e, şey tohumu alayım bakayım. Tamamdır şöyle. Şunu da şuradan kapatacağım. Bir dakika şöyle. Şöyle sen gel, sen de şöyle gel bakayım, tamamdır. Efsane oldu, efsane. Hadi bakalım gidelim şunları hemen besleyelim. Gelin bakayım oğullarım. Gelin bakayım, gelin bakayım. Biraz daha tavuk çocuk falan olsun, tavuk şey olsun. Aha evet evet güzel güzel güzel. Sen de al bakayım, sen de al, tamamdır. Siz de gelin, siz de siz de siz de siz de şunları alın bakayım. Şunları da alın. Hop tamam, sen de al, sen de al, sen de al. Hepiniz alın, hepiniz hepiniz hepiniz. Bayağı sizlerden de çok bekliyorum. Hadi bakayım, tamamdır. Bugünkü işlerimizi de bitirdik. Birkaç tane inek öldürmek zorundayım maalesef. Şöyle geber bakayım oğlum. <laughs> Aha, aha. Oğlum aslında gebertmek istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Tamamdır, bu kadar bundan da yeter. Hadi bakayım çıkayım da artık şunları satayım geleyim ya. <laughs> Arkadaşlar ineklerin boşuna öldürmüşüm oğlum ya. yirmi dört T L verdiler arkadaşlar, böyle bir şey olabilir mi ya? Oğlum yirmi dört T L lan. Arkadaşlar vallahi şaka maka yapıyorlar zannettim ama harbiden yirmi dört T L verip beni gönderdiler ya. Arkadaşlar keşke kesmeseydim, bundan sonra satmayacağım ya. Vallahi satmayacağım ama arkadaşlar böyle giderse yarın arkadaşlar açlıktan filan öleceğim. Bugün arkadaşlar bunlar son yemeğim. Bunlar da arkadaşlar bozulmak üzere. Bunların hepsini de yemek zorundayım. Arkadaşlar vallahi ne yapacağım hiç bilmiyorum. Yemin ederim hiç bilmiyorum. Şunları şöyle koyayım bakayım. Hop arkadaşlar şunları da dolaba koyayım. Arkadaşlar mecbur artık şu Enes Batur'dan ne yapacağım? Arkadaşlar para para isteyeceğim. O çok zengin ya. Şöyle gideyim bakayım. Acaba verir mi ki arkadaşlar? Vallahi ben de bilmiyorum yani. İnşallah verir arkadaşlar. Şöyle büyük bir malikanesi var arkadaşlar. Bir de benim evime bakın ya. Tarımla falan uğraşıyorum ama arkadaşlar o zengin, o kesinlikle verir. Şöyle kapıyı açayım bakayım. Şey e, Enes Bey, ben şey yapacaktım da sizden biraz para isteyecektim. Acaba bana para verebilir misiniz ya? Lan Allah'ın fakiri. Ben de kötü bir Enes Batur lan, kötü kötü. <laughs> Daha iyi Enes Batur yok burada. Onu çünkü ne yaptım? Öldürdüm.
Şey e, tabi tabi doğrudur ya. E, şey Enes Batur Bey, ben sizden birazcık para istiyorum ya. Valla bu aralar çok maddi durumum çok kötüleşti. Yani birazcık para verseniz yeter ya. Ben sonra borcumu ödemek için elinizden gelen her şeyi yapacağım. Lan oğlum ben sizin köleniz miyim lan? Gidin başka bir yerden para isteyeyim. Bak şu sağ tarafta üç tane monitör var, görüyorsun değil mi? O monitörü kafanda kırarım lan. Şey e, tamamdır Enes Batur abi, hadi bakayım görüşürüz. E, şöyle gideyim bakayım. Abi böyle bir şey yok arkadaşlar. Vallahi ağzım burnumu kıracak da zor kurtuldum. Neyse arkadaşlar bir daha istemeyeceğim. Çünkü o çok kötü biri. Oğlum var ya, iyi Enes Batur'u gebertti. Arkadaşlar ben de ne yapacağım o zaman? İyi bir tane Enes Batur yapmam lazım arkadaşlar kendime. Ulan var ya, iyi bir tane Enes Batur yapacağım. Merak etmeyin arkadaşlar. Kendim iyi Enes Batur e, olarak arkadaşlar ona gideceğim ve ne diyeceğim arkadaşlar biliyor musunuz? Ben ölmedim falan diyeceğim. Ve arkadaşlar öyle bir korkacak ki şimdi hemen dükkanıma gideyim arkadaşlar. Troll dükkanıma gideyim. Oradan malzemeleri alayım arkadaşlar. Kendimi bir iyi Enes Batur'a çevireyim de bir görsün arkadaşlar. Arkadaşlar bu ev aslında iyi Enes Batur'undu. O arkadaşlar e, çaldı bu evi ve arkadaşlar onu da öldürdüm artık. Ne yaptı ben de bilmiyorum. Çok korkunç arkadaşlar. Neyse şunu hemen kapatalım. Tamamdır, şöyle malzemeleri alalım. Ah biraz başım ağrıyor ama artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sonunda iksiri miksiri hazırladım ve dönüştüm arkadaşlar. Ben de şu an kendime bakıyorum. Evet arkadaşlar dönüşüm başarılı. İşte bu. Evet arkadaşlar şimdi onun karşısına gideceğim ve iyi Enes Batur'um arkadaşlar. Gideceğim, tüm evimi, tüm varlığımı falan alacağımı söyleyeceğim arkadaşlar. Ve o kötü Enes Batur'u arkadaşlar kış kış yapacağız, yani kovacağız. Evet arkadaşlar şimdi bizi ilk başta tanımaması lazım. Ne yapsak arkadaşlar? Bu arada silahsız milahsız gideceğimi düşünmeyin arkadaşlar sakın. Ben de elime silah bile alacağım arkadaşlar yani. Arkadaşlar yoksa o kötü Enes Batur tekrardan beni öldürmeye falan çalışır. Şöyle arkadaşlar acaba bir tane gözlük mü taksak şöyle? <laughs> Yok lan arkadaşlar, yok yok. İlk başta bir tane şöyle ne yapacağız arkadaşlar? Bir tane maske takalım. Aha şundan bir tane takayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar hazırım şöyle. Hop arkadaşlar <laughs> efsane taktım lan. Evet arkadaşlar bu arada sizler de abone olmayı unutmayın. Şimdi öyle bir şey yapacağım ki arkadaşlar. İyi izleyin vallahi arkadaşlar, iyi izleyin. Hadi bakalım şu trolü yapmadan önce şu anda video like atıp kanalda abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım şimdi gidiyorum arkadaşlar. Efsane bir troll yapacağım Keko'ya arkadaşlar. Sonra da evimi alacağım arkadaşlar. Bu ev benim diyeceğim ve çık diyeceğim. Yoksa arkadaşlar testereyle onu doğrarım. <laughs> Evet şöyle arkadaşlar gideyim bakayım. Arkadaşlar bu kim lan? Bir dakika şöyle bir kapıyı çalayım bakayım şöyle. Kim o? Kim lan kim? Gelsin bakayım lan, kimsiniz? Evet e, Enes Bey sizsiniz değil mi ya kötü Enes Batur? Evet ulan benim lan benim. Ne var lan, ne istediniz lan? Aa beni tanıdı mı lan, beni tanıdı mı? Evet ben iyi Enes Batur ve şimdi seni geberteceğim kötü Enes Batur. Şey şey e, sen nasıl ölmedi mi lan, ben seni gebertmiştim lan. Ulan biz bir ölürüz bin diriliriz lan, gel lan buraya. Evet arkadaşlar şunu ben bir geberteyim bakayım. Geber ulan arkadaşlar, ben bunu bir geberteceğim. Hop arkadaşlar bir tane daha vurdum. Gel lan buraya arkadaşlar, şunu bir dayak manyağı yapayım. Gel lan buraya arkadaşlar. Be, benim arkadaşlar şeyi dövdü. Hop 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 arkadaşlar şöyle gel bakayım gel bakayım gel bakayım arkadaşlar, şöyle şunu bir geberteceğim.
Geber lan. Arkadaşlar şöyle tarayayım bakayım. Hop arkadaşlar şöyle geberteceğim ben bunu. Geber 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 arkadaşlar şöyle. Tüm mermim bitene kadar geberteceğim. Hop bir dakika, geber lan geber arkadaşlar. Şöyle hop hop bir dakika. Hop arkadaşlar ben bunu en iyisi şöyle bir geberteyim bakayım. Hop hadi hadi arkadaşlar, artık bunu öldürmenin zamanı geldi, yoksa arkadaşlar bu herkes öldürecek. Hop bir dakika şöyle bir dakika şuna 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 vurayım arkadaşlar. Tamam hadi abi hadi arkadaşlar, son vuruşlar büyük ihtimal. Ah, arkadaşlar vallahi öldüm bittim ama arkadaşlar onu da geberttim, bayılttım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz, kal lan buraya arkadaşlar. Evet şöyle onu da geberttim. Neyse o zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi seviyorum arkadaşlar. Solda kanalım çıktı, ona da abone olmayı unutmayın. Sağdan da arkadaşlar videoyu izlerseniz çok mutlu olurum. Hadi bakalım arkadaşlar, sağdaki videoyu tıklamayı unutmayın. Soldan da kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın, hoşçakalın ve bay bay.